Değerli milletvekilleri, yüz binlerce yurttaşımız için eziyete dönüşen vize meselesine birlikte çözüm bulabilme inancı ve çağrısıyla karşınızdayım. Çünkü vize meselesi hepimizin onuru, Türkiye Cumhuriyetimizin de itibarı meselesidir. 2022 yılında yaklaşık 3,5 milyon yurttaşımız başta Avrupa ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada olmak üzere yurt dışına çıkmak için vize başvurusunda bulunmuş, her yılda bu sayı artmakta. Bu insanlarımız konsolosluk kapılarında büyük çileler çekmekte. Randevuyu almak için dahi aylarca bekliyorlar. Sağlık için acil gidecek olan da bekliyor, eğitim için gidecek olan da. Fuarda iş bağlantısı yapacak iş insanı da bekliyor, evlenmiş eşiyle kavuşacak olan da. Ve en acısı da aylar süren bekleyişin sonunda birçoğu red yanıtı alıyor. Kimler yok ki red alan? Sanatçısı, gazetecisi Tolga Çevik, Özcan Deniz, Volkan Konak, Onur Akın, Altan Sancar, Deniz Türkali, burs kazanan öğrenciler, konferans daveti alan hocalar, bağlantı yapacak ihracatçılar, Cihangir muhtarı bile var. Düğününü kaçıran polis memuru var. Bunlar gibi yüz binlerce red yanıtı alan vatandaşımız var. Değerli milletvekilleri, meselenin birinci boyutu vize süreçlerini uzatan, zorlaştıran ülkelerin duruşu. Türkiye'den yapılan başvurulara yönelik açık bir tavır var. 2004 yılında Türkiye'den yapılan başvuruların %4'ü reddedilirken şimdi bu oran %50'yi bulmuş durumda. Bizim gibi AB adayı olan Kuzey Makedonya, Karadağ, Moldova, Sırbistan ve Ukrayna ile AB adayı dahi olmayan Gürcistan, Bosna Hersek gibi onlarca ülke vatandaşı Avrupa'ya serbest girebilirken aynı vize kolaylığının Türk vatandaşlarından esirgeniyor olması kabul edilemez. Bu haksızlığı gidermek herkesten önce 21 yıllık bu iktidarın sorumluluğudur. Ne denmişti? 1 Temmuz 2016'da vizesiz seyahat başlayacaktı. Hani nerede? 7 yıl sonra geldiğimiz nokta sadece başarısızlık değil, yüz binlerce yurttaşımızı mağdur eden bir büyük krizdir. Avrupalılar şantaj yapıyor deyip kenara çekilmek bu sorumluluktan kimseyi kurtaramaz. Yeni Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın önceliği vatandaşımızın çektiği bu vize eziyetini sonlandırmak olmalıdır. Umarız o da koltuğu devraldığı eski bakan gibi vatandaşlarımız vize çilesi çekerken Norveçliler artık Türkiye'ye pasaportsuz girecek diye anlaşma imzalayıp mutluluk pozları vermez. Hakkımızı aramak tabii ki meclisimizin, partilerimizin sorumluluğudur. Nitekim Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde meclisimizi temsil eden heyetin kabul ettirdiği karar bu yönde atılan önemli bir adımdır. Şimdi bugün desteğinizle meclis çatısı altında kuracağımız komisyon o sürecinde takibini mümkün kılacaktır.
Hatta mağduriyet yaşayan toplum kesimlerinin temsilcileri, iş dünyası örgütleri, basın örgütleri, oyuncu birlikleri, öğrenci ve akademi oluşumlarında sürece dahil ederek muhataplarımızın karşısında güçlü biçimde olabilir, ortak çözümler üretebiliriz. Değerli milletvekilleri, bir de asıl mesele var ki o da Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdur. Pasaportumuzun değeri ve yaşadığımız vize çilesi aynı zamanda ülkemizin dünyadaki itibarının yansımasıdır. Bakın, sadece 2022 yılında 50 bin vatandaşımız AB ülkelerine iltica başvurusunda bulunmuş. Suriye, Afganistan ve Venezuela'dan sonra dördüncüyüz. Sizce reva mıdır bu bizim ülkemize? Kendimize sormalıyız. Neden yüz binlerce gencimiz geleceğini güzel vatanımızda görmüyor? Çünkü değerli arkadaşlarım, bu ülkede nefes alamıyorlar. Bir tweet atanın yaka paça gözaltına alındığı, en temel haklarımız olan ifade, basın ve protesto hakkımızın yok edildiği, festivallerin, konserlerin dahi yasaklandığı bir ülkede gelecek hayali kuramıyorlar. Artık öyle bir hale gelindi ki farklı düşünen bir sanatçıyı yasaklamak yerine kucakladı diye kendi belediye başkanlarını linç edip görevden alan bir iktidar var. Eğitimde bilim yolundan sapan arayışlar on binlerce anne babayı sadece evladının geleceği için gurbet yolculuğuna çıkarıyor. Bakın, AKPM'den karar çıkartırken vatandaşlarımızın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden kaynaklanan temel hak
Bir dakika ilave ediyorum. Buyurun Sayın Çakır.
vatandaşlarımızın temel haklarının ihlal edildiğini vurgulamasını biliyoruz. Doğru. Ama aynı vatandaşlarımıza bizim kendi reva gördüğümüz baskı düzeni ne olacak? Aynı sözleşmenin cezaevinde tutamazsın dediği siyasetçilerin, hak savunucularının, gazetecilerin ne işi var zindanda? Türkiye'de dayısı yok diye işsizliğe mahkum edilen ama Hollanda'da baş tacı edilen yüzlerce genç yazılımcımız mı dersiniz? Giderlerse gitsinler denerek yurt dışına kaçışları resmen teşvik edilen doktorlarımız mı? Hepsi ama hepsi bu ülkede demokrasinin, hukukun, adaletin yok edilmesi nedeniyle eşitsizlik ve kayırmacı tek adam düzeni nedeniyle çok sevdikleri memleketlerini, ailelerini, arkadaşlarını terk etmeyi göze alıyor. Değerli milletvekilleri, bu meselenin sihirli çözümü yoktur. Eğer biz yurttaşlarımıza insan onuruna yaraşır hayat koşulları sağlayamazsak, vatandaşımızın çektiği bu vize çilesi artarak sürecektir. Demokrasimizi, hukuk devletimizi, ekonomimizi ne kadar güçlendirirsek, vatandaşlarımız da o kadar kolay vize alır hale gelecektir. Gelin bu araştırma komisyonunu kuralım, bu meseleyi Türkiye'nin gündeminden çıkaralım. Yüce Meclisimizi saygıyla.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Çakırözer.
Şimdi 2014'ten bu yana Türkiye'den yurt dışına çıkış talebi artmış, vize talebi artmış. İnsanların hem Schengen hem de ABD vizesine başvuru sayısı artmış. Peki 2014'te ne olmuş? 2014 Türkiye için aslında bir milat bir tarihti. Bu süreçte 2014 yılında barış süreci sona erdirildi ve bu ülke insanlar için yaşanmaz hale getirildi. 2014'ten 2015'e doğru evrilen bir şiddet sarmalı bu ülkenin içine koyuldu. Bu insanların güvenli bir şekilde yaşama hakkı, barış içinde, haysiyet içinde, adil ve onurlu bir şekilde yaşama hakkı gasp edildi. Şimdi neden buradaki insanlar, neden Türkiye vatandaşları yurt dışına çıkıyor? Şimdi bütün her eve bir adli sicil kaydı vereceğim diyen bir anlayış var. Şu anda Türkiye'de milyonlarca insanın adli sicil kaydı oluşmuş durumda. Ya sosyal medya paylaşımları ya sokakta itirazlarını dile getirdiklerinde polis tarafından gördükleri şiddete gösterdikleri muhalefet sebebiyle ne yapıyorlar? Bu adli sicil kaydına, yargı tacizine maruz kalıyorlar. Diğer bir yanda doktorlar var. Doktorlar ne diyorlar? İnsani koşullarda yaşamak istiyoruz, insani koşullarda çalışmak istiyoruz diyorlar. Onlara cevaben nereye giderseniz gidin deniyor. 2012'den 2022'ye %2800 artışla bu ülkeden sağlıkçılar ayrılmaya karar vermiş. Neden gidiyorlar, nereye gidiyorlar? Bunu araştırma iradesi gösterilmiyor. Yine aynı şekilde devasa bir gelir eşitsizliği var bu ülkede. Gelirin kaymak kısmını belli bir kesim yiyor ve bu kesim belli bir anlayışlı besliyor. Ve bu anlayış bu kesimi beslemeye ve halkın büyük bir çoğunluğunu da açlıkla terbiye etmeye devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin mevcut durumuna baktığımızda son 3 yılda ne diyordu? İşte az önce konuşan Hatip de söyledi. 1,5 milyon insan göç etmiş. Son 3 yılda bu kadar kişi gitmiş. Avrupa Parlamentosu'nun Dış İlişkiler Komitesi'nin Türkiye üzerinde son yayınladığı bir rapor var. Burada 7 sayfalık taslak raporda bir cümle kuruyor. Diyor ki, Türkiye hükümetinden eğer ki keskin bir değişim hamlesi gelmezse Türkiye'nin AB'ye giriş süreci tüm işlevini kaybetmiştir ve bu şartlarda artık devam edemez. Vize serbestisinin sağlanması için bu 7 sayfalık rapor...
Evet, bir dakika ilave ediyorum. Buyurun.
Ek süre istiyorum. Ne diyor? Rapor diyor ki zaten sorun bellidir. Sorun nedir diyor. Keyfi yargılamalara son verin diyor. AİHM kararlarını uygulayın. Şu anda Türkiye ihlal sürecinde ve yaptırıma maruz kalacak. Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi tarafından bir yaptırıma maruz kalacak. Ne yapın? AİHM kararlarını uygulayın, siyasetçileri serbest bırakın. Demokratik toplum ve siyaset üzerindeki baskınıza son verin. Geliri adil, eşit bir şekilde dağıtın. Sadece belli bir yeri beslemeyin. Demokratik olun, demokratik olun, eşit olun, adil olun. İşte o zaman vize de açılır. Dünyanın bütün kapıları da bu ülkenin vatandaşlarına açılır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın.
Son yıllarda vatandaşlarımızın sadece Schengen vizesi değil, ABD ve Birleşik Krallık vizeleriyle ilgili de önemli sorunlar yaşadıklarını biliyoruz. Ve buna dair sürekli şikayet alıyoruz. Tabii ister istemez soruyoruz. Güzel ülkemizin vatandaşları başka ülkelerde neden özgürce ve dilediğince dolaşabilme serbestliğine sahip değiller? Öyle ya, güçlü ülkeyseniz, kudretli ülkeyseniz, itibarlı ülkeyseniz, ekonominiz güçlüyse, liderliğiniz güçlüyse, demokrasiniz güçlüyse, hukukunuz muteber ve güvenilirse, dünyada da aynı itibarı ve değeri görürsünüz. Evet, bu araştırma önergesini bugün tartışacağız. Ancak şimdiden söyleyeyim, vatandaşlarımızın bu vize sorunu yaşamasının temel nedeni, dünyanın Türkiye'ye nasıl baktığı ve Türkiye'yi nasıl gördüğüyle alakalıdır. 16 Aralık 2013 tarihinde Avrupa Birliği ile bir geri kabul anlaşması imzaladınız ve karşılığında Avrupa Birliği dedi ki, vize serbestisi diyaloğu başlatıyoruz, gözünüz aydın, kapıları açtık, gelin buyurun, dilediğiniz gibi dolaşın. Peki 10 yıl sonra ne oldu? Türk vatandaşları Avrupa'dan vize alamaz hale geldiler. İş adamları mağdur, akademisyenler mağdur, sanatçılar mağdur ama tek adam rejimi mağrur çünkü dünya lideri var. Net olarak ifade edeyim, vize redlerinin artmasının iki temel nedeni var. İlki, Avrupa ülkeleri Türk vatandaşlarının geri dönmeyeceği konusunda ciddi kaygılara sahipler. Gelirler ama geri dönmezler diye endişe ediyorlar. Peki bu konuda haksızlar mı? Erasmus programı ile İtalya'ya giden 17 yaşındaki bir gencimiz geri dönmüyorsa, sadece 2022 yılında 21 bin yurttaşımız hayatlarını tehlikeye atıp Meksika sınırından geçerek Amerika'ya iltica ediyorsa, gri pasaportla, yani devlet için yurt dışında görev yapacak olan kişilere verilen özel pasaportla yüzlerce kişi Avrupa'ya iltica ediyorsa, sadece geçen yıl 50 bin Türk vatandaşı Avrupa'ya iltica ediyorsa ve son 1,5 ay içerisinde 389 depremzede vatandaşımız Avrupa'yı geçiyor, Manş Denizi'ni aşıyor ve Birleşik Krallık'a iltica ediyorsa, adamlar da buna mukabil şahsım devletiymiş, dünya lideriymiş bakmadan vizeleri reddediyor. İkinci nedense mülteciler. Güzel ülkem 10 milyondan fazla mültecinin işgali altındaysa, üstelik bunların bir kısmı askeri eğitim almış Afganlılar ise ve siz iktidar olarak bu kişilerin isimlerinin
Evet, bir dakika ilave ediyorum. Buyurun Sayın.
bir tuşla değiştirebilme kolaylığı getiriyorsanız Avrupalı da durumu görüp kendine göre önlemini arıyor.
Peki Türkiye dünya nezdinde hak ettiği itibarı nasıl kazanır ve vatandaşlarımız göğsünü gere gere rahatça tüm dünyada nasıl dolaşır? Önce ekonomik olarak güçlü olacaksınız. Paranız hiç olmazsa Avrupa'nın giriş kapısı Bulgar'ın levası kadar kıymetli olacak. Bir hukuk devleti olacaksınız. Bu ülkede yaşayan herkes kendini eşit ve birinci sınıf vatandaşı olarak görecek ve hukukun teminatı altında olacak. Demokrasinin kurum ve kurallarını işler hale getireceksiniz. Ve ülkenizi bir proje çerçevesinde işgal etmiş olan 10 milyon mültecide 10 milyondan fazla mülteciyi uluslararası hukuka uygun bir şekilde ülkelerine iade edeceksiniz. İşte o zaman şahsım devletinin değil, güçlü bir Türk devletinin mensubu olarak tüm yurttaşlarımız dünyayı kolaylıkla ve huzurla dolaşmış olacaklar.